Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslanlar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım yirmi sekiz Ekim sekiz Kasım tarihleri arasında sizleri neler bekliyor? Ay tutulmasına özel bir açılım olsun. Niyetler, dilekler ve hayaller şöyle bir gelsin diyelim. Bu arada kanalıma destek vermeyi, beğeni ve yorum yazmayı ihmal etmezseniz harika olur. Sizleri de destekleyenleriniz gani gani olsun. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Şöyle bir bakalım. Aslanlar. Üç kişiye çok fazla kızgınlığınız var. Üç kişiye haddinden fazla kızıyor olarak görünüyorsunuz. Resmen sizi yerin dibine sokup sokup çıkarmış bunlar. Zamanında sizi başkasına kötüleyen insanlar, sizi zerre umursamayan insanlar şu an bir araya gelmişler. Sanki sizin iyiliğinizi istiyormuş gibi. Lakin e, tam aksine kendi taraflarını çekip kendi egolarını öyle bir tatmin etmeye çalışmışlar ki. Bunu yaparken gene sizi kullanmışlar ama. Gene sizi birileriyle kötü yapmış olarak görünüyorlar. Bunlara karşı gerçek yüzlerini özellikle bu zaman zarfında anlayacak ve haddinden fazla kızgınlığınız olacak. Bir şey yapmayacaksınız. Allah'a bırakacak, Allah'a havale edecek gibi gördüm sizleri. Adında Manisa'nın M'si olan bir kişi size karşı bir konuda diş biliyor gibi. Ee, ufak yollu, kısa boylu bir bayana, zayıf bir bayana uyduğunuz için, hatta o kişinin ricası, minneti üzerine bir, bir menfaatiniz de olabilir. Başka birine suç attığınız ya da suçlayıcı konuştuğunuz ama o kişiyi kıramadığınızdan ya da ailesini kıramadığınızdan dolayı bir pişmanlığınız var yüreğinizde. Ee, uzun boylu, zayıf, e, böyle nasıl diyeyim, göze gelen bir yapınız var. Adeta tüm gözler üzerinizde diyebilirim aslanlar, beyler. Ama hiç kimseye yüz vermiyor gibisiniz. Birazcık tam tersi burada görülmekte. Etrafınızda koşan çok bayan var ama sizler hiç kimseye yüz vermiyor olarak çıkmış. Kariyerim diyorsunuz. Önce kariyerim, iş, projeler ve planlar. Çünkü sizi aşka küstüren birisi olmuş. Bakın artık inanmıyor gibisiniz aşka. Aşka, sevgiye inanmıyor olarak gördüm sizleri. Oğlak Burcu'ndan bir adım gelecek size. Oğlak Burcu bir bayanından size bir açılma, hoşlantı, böyle bir belirti görünüyor.
Ama bu sanki bir oyun olarak mı size yaklaştı ya da birini kıskandırmak için mi size yaklaştı? Bilemiyorum. Bir arkadaşınızın bir tanıdığı da olabilir bu kişi. Resmen hayatındaki kişiyi kıskandırmak için size yanaşmış olabilir. Ya da bir boşluğu doldurmak namına. Şu an e, tam aksine kendisi vurulmuş gibi size. Uzaklarda özlediğiniz birisi var. Gelmesini beklediğiniz, yolunu gözlediğiniz. Böyle bir bayan görünüyor. Balık etli. Bir imkansızlık var ama. O kadar çok özlemişsiniz ki o kişiyi. İsminde İ harfi var gibi. İzmir'in İ'si. Adında İ olan bir kişiye karşı bir özleminiz var, hasretliğiniz var. Bu hasretlik bitecek mi? Ee, böyle sanki altı ay gibi bir zaman zarfında içerisinde göreceksiniz bu kişiyi. Yani böyle. Çok sevdiğiniz bir dostunuzla araya bir kırgınlık, bir yakınınızla bir kırgınlık girmiş. Birazcık kabahat sizde gibi, bunu da biliyorsunuz. Bulunduğunuz apartmandan, bulunduğunuz mahalleden size ihtiyacınız olan bir konuyla alakalı bir destek, bir yardım gelecek. En zor anınız belki de şu an. Etrafınız tarafından destekleneceksiniz. Maddi, manevi sizi kalkındırmak için elinden geleni yapacak olan birileri var. Bir asker yolu bekliyor gibisiniz. Bu kişinin isminde de İ, A ve D harfi olabilir. Ee, evlilik ile ailenizi ikna edemiyor gibisiniz ama kendi aranızda her şey yolunda. Sanki aileniz Nuh diyor, peygamber demiyor hanımlar. Bakın ama bir şekilde ikna edeceksiniz. Bu kişiyle aynı haneye geçecek olarak gördüm sizleri. dokuz gün dokuz hafta ya da dokuz ay içerisinde kariyer, kariyeriniz ile alakalı büyük bir sıçrayışınız olacak. Aslanlar, büyük bir sıçrayış sizi bekliyor olacak. dört kişiyle de bir muhalefet içerisine girebilirsiniz iş yerinizde. Bir kıskançlık olacak. Bir ödül alacak gibisiniz. Büyük ödülü alan siz olduğunuz için araya bir e, nifak girecek. Araya kızıştıran da birisi olacak ama. Hani aslında biz hak etmiştik. Bir ayrımcılık oldu, bir kayrımcılık oldu gibi. Alakası yok. Hak ediyorsunuz. Çalışmalarınızın karşılığını alıyor gibi gördüm sizleri. Bir iş yeriniz var gibi ama bu iş yerinde bir kapanış yapacaksınız.
Bu iş yerinize sanki nerede tanıdıklar varsa hepsini doldurmuş gibisiniz. Bu yüzden giderler, gelirler hep karışmış durumda. İşini layıkıyla da yapmayan birileri var. Sesinizi çıkaramıyor gibisiniz. Yanlış anlaşılmaktan korkuyorsunuz. Burayı kapatacaksınız siz. Farklı bir iş yeri açacaksınız. Aynı iş yerinden ya da aynı alanda açtığınızda gene kıyımsızlığınız olacağı için farklı bir sektöre adım atacaksınız. Hayır demeyi bilmiyor gibisiniz. Bu yüzden zaten ezilen taraf oluyorsunuz. Evet, taşınmak için aranızdan biriniz emekliliğini beklemiş ama birazcık daha bulunduğunuz yerde kalacak gibi gördüm sizi. Sizler farklı bir yere taşınmayı düşünüyorsunuz. Hanenizden olan birileri farklı bir yere taşınmayı düşünüyor. Bu yönden aranızda bir muhalefet olabilir. Bir tutarsızlık gündem olabilir. Tartışmalara karşı açık bir hafta olacak. Birbirinizi mümkün mertebe kırmamaya özen göstermeniz hayrınıza. Gözyaşları, olumsuzluklar. Birazcık parlamaya hazır gibisiniz. Üzerinizde bir stres var, bir sıkıntı var. Birine bilerek ya da bilmeyerek yaptığınız bir yanlıştan dolayı da bir vicdan azabı çekiyor gibi gördüm sizi. Bir kız isteme gibi durumlarınız olacak ama bakın kız hakikaten dört dörtlük, onda bir sıkıntı yok. Ama e, yetişme tarzından mı, ailesinden mi bilemiyorum. Ama bu kız isteme gündem olduğunda ya da bu evlilik gerçekleştiğinde torununuz ya da çocuğunuz bin pişman olacak gibi gördüm sizleri. Bu kişinin isminde de Van'ın V'si olabilir. İsteyeceğiniz kişinin isminde. Güzel, hoş bir mizacı var ama daha sonrasında aile yapısıyla alakalısı da olabilir. Yani iyiyken iyi, daha sonra sanki bir kötü olma gibi durumlar da olabilir. Artık bir arkadaşınızın mı, bir dostunuzun mu o dostluk kalmayabilir yani. Derler ya ocağıma incir ağacı diktin diye. Aslanlar. Gördüğüm kadarıyla diyorum çünkü zaten sırtı dönük hanımefendinin de. Bakalım birileriyle aranıza bir mesafe koyacaksınız. Mesafeyi koyduğunuz yerde kalan birileri var. Ee, bakın gene sizin birisine karşı yaptığınız bir bilerek ya da bilmeyerek bir konuyla alakalı büyük bir üzgünlüğünüz var. Büyük bir pişmanlığınız var. Böyle yapmamalıydım, böyle olmamalıydı diyorsunuz. Ee, evlilik teklifiniz geliyor. Aslan Burcu hanımları, evlilik teklifiniz geliyor. Karşı taraf cesarete Gelecek ve size evlilik teklifini yapacak. Aynı zamanda aranızdan biriniz de iş ile alakalı kariyer odaklı gitmek istediğiniz yerler var ise uygun bir zaman dilimini kolluyor gibisiniz. Artık cesarete gelecek, bir girişimcilik yapabilirsiniz. Bakalım bu kartlarımız neler söylüyor. Arkadaş veya kardeşten gelecek destek, sohbet etme ihtiyacı, yeni kurulacak yakınlıklar, kötü giden aile ilişkileri, aileden uzaklaşmak, manevi yönden zayıflıklar, evlenmek, mutlu bir yuva hayal etmek, söz, nişan, evlilik teklifi. Yüzükler takılacak aslanlar, umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Özellikle hanımefendiler, Aslan Burcu beyleri evladınız olabilir ya da siz de olabilirsiniz. Birazcık yakın bir zaman diliminde e, dikkat etmenizde fayda var. Yani dostluklar da bitebilir. Bunun sonucunda bilemiyorum artık. Her şey hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.